Şimdi son dönemde Suriye'de yaşanan hızlı gelişmeler bazı ülkeleri ciddi anlamda endişelendirdi. Bu endişeye kapılan ülkelerin başında da İsrail geliyor.
Asılsız Soykırım İddialarıyla Mücadele Derneği Başkanı Doçent Doktor Savaş Eğilmez, Suriye'de son dönemde yaşanan gelişmeleri İsrail'in endişeleri üzerinden değerlendirdi. En çok İsrail endişeleniyor dedi. İsrail'in Türkiye'yi bir engel olarak gördüğünü dile getirdi.
Çünkü İsrail'in bölgedeki en önemli stratejisi etrafında güçlü devlet istemiyor, istikrarlı bir yapı görmek istemiyor. Dolayısıyla hep şunu iddia ediyorduk. Diyorduk ki İsrail'in bölgedeki en büyük rakibi Türkiye. İsrail Türkiye'yi kendisine ve mevcut olan ideallerine karşı tek engel olarak bölgede onu görüyor. Yani İsrail için Ürdün, Lübnan, Irak, Suriye, İran bunların hiçbiri engel noktasında anlam taşımıyor. Asıl engel gördükleri ülke Türkiye ve Türk devleti.
Türkiye'nin yıllarca İsrail'le PKK-YPG'nin yakınlığına vurgu yaptığını dile getiren Doçent Doktor Savaş Eğilmez, İsrail'in bu yakınlığını her fırsatta inkar ettiğini belirtti.
Artık Suriye'de yaşanan gelişmeler İsrail için korkulu bir rüyaya dönüşmeye başlayınca İsrail şimdiye kadar el altından yürüttüğü bütün projeleri ifşa etmek zorunda kaldı. PKK, YPG terör örgütüyle çok ciddi ittifak içerisinde olduğu biliniyordu, iddia ediliyordu ama İsrail bunu reddediyordu, kabul etmiyordu. Fakat Suriye'deki gelişmeler İsrail'in bunu açıktan yapmasına neden oldu.
Eğilmez, Türkiye'nin Suriye'de güçlenmesiyle İsrail'i korku aldığını ifade etti. Çareyi başka ülkelerden yardım aramakta buluyor dedi.
Artık o kadar endişeye kapıldı ki Türkiye'nin Suriye'de güçlenmesinden bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'ni zorluyor, sakın Suriye'den çıkma diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük rakiplerinden biri olan Rusya'ya şu anda Netanyahu'nun özel temsilcileri yalvarıyorlar ki aman üslerini kapatma Suriye'de. İşte YPG, PKK terör örgütünü ben seni destekleyeceğim diyor. Bunu çok açık bir şekilde söyledi. Nitekim YPG elebaşı Abdi Şahin de bu desteği kabul ediyoruz dedi. Ve ciddi bir ittifak içerisine girdiler.
Peki İsrail'in bu mücadelesi neden? Savaş Eğilmez bu sorunun cevabını da verdi.
İsrail ne istemiyor? İsrail Türkiye'nin Suriye'de Türk devletinin askeri üs kurmasını istemiyor.
Suriye ordusunu eğitmesini istemiyor ve Suriye'de bir hava savunma sisteminin tesis edilmesini istemiyor. Bu onun en büyük korkulu rüyası ve bunun içinde Türkiye aleyhine hem diplomatik alanlarda hem dijital mecra içerisinde hem de Yahudilerin güçlü olduğu ülkelerde ciddi anlamda Türkiye aleyhine bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar.
Eğilmez ortaya çıkan bir gerçeğe daha dikkat çekti. Terör örgütlerinin Kürtlerin temsilcisi değil, İsrail'in maşası olduğunu söyledi.
Şu gerçek de bir kez daha ortaya çıktı. YPG, PKK terör örgütleri sözde Kürtlerin temsilcisi değil, aslında Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in bir maşası olarak bölgede faaliyetlerine devam ediyor.